Hasan Bey, buraya da bir tane faraşla süpürge verelim. Evet, kontrol ediyoruz parklarımızı temiz tutmak için. Ve gördüğüm kadarıyla da çekirdekleri yerlere atıyorsunuz. Temizleyecek misiniz yoksa idari yaptırım mı uygulalım? O zaman Serkan Bey, faraşla süpürge verelim, temizletelim burayı. Herkes bu şekilde bırakırsa inanın çöplük içerisinde yaşamak zorunda kalırız. Yani burası yeşil alan, Millet Bahçesi, park, çoluk çocuk herkes burada, çok kalabalık bir ortam. Daha dikkatli olmamız gerekiyor. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Temizlememiz bizim elimizde. Kirletmememiz gerekiyor. Çünkü inanın burayı her gün birileri temizliyor.
Herkes atıyor.
Ama herkese şimdi anda uyarı yapıyoruz.
Atmayın bunun içine, atın bir daha.
Bundan sonraki süreçte de çöplerimizi çöp konteynerlerine, lütfen yanınızda bir tane poşet getirin, poşetin içerisinde çöp konteynerlerine. Teşekkür ederim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Duyarlı olmak gerekiyor. Haklısınız. Belki insanlar utanır.
İşte amacımız zaten o.
Evet.
Farkındalık yaratmak.